GGTV Finans Sokağı'ndan merhaba. Geçtiğimiz haftanın finansal göstergelerini konuştuğumuz bu programımızda size öncelikle başlıklardan bahsetmek istiyorum. Finans dünyasında yılın ilk günü krizi. Hisseler ve tahviller dans pistinde kayıyor. Bank of America'nın büyücülerinden haber var. Teknoloji hisseleri için büyük çöküş geliyor. ABD'den Türk varlıklarına yatırım. Doların gücüne karşı TL'nin sihirli dansı. Karbon nötr ekonomi ve Türkiye. Enerji dönüşümüyle gelen karbon kahramanlığı görevinde Türkiye'nin başarısı ne olacak? Petrol ve altın, jeopolitik komedi ve Fed'in altın şakası. Evet, bu haberlerin detaylarını paylaşmadan önce hatırlatıyorum. Bizi izlemeye, abone olmaya, like tuşuna basmaya, yorum yapmayı ve arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Çünkü daha fazla kişiye ulaşmak istiyoruz. Her zaman olduğu gibi önce Cuma akşamı 18 itibariyle 5 Ocak 2024 günü kapanış değerlerinden başlayalım. BIST 100 endeksi haftayı 7628 puanla kapatırken dolar TL 29.79, Euro 32.61, Euro dolar paritesi ise 1.09 olarak kapandı. Altın ons fiyatı 2045 dolar, Brent petrol ise 78 dolar 76 sent olarak haftayı tamamlamış oldu. Şimdi gelin önemli başlıklara ve bu göstergelerin arkasındaki önemli olayları analiz etmeye çalışalım. Küresel piyasalarda 20 yılın en kötü başlangıcı oldu. Yılın ilk işlem gününde hem hisse senetleri hem tahviller ciddi kayıplar yaşadı. Lojistik devi Maersk bir kez daha Kızıldeniz'den gemi geçişlerinin durdurulduğunu açıkladı. Kızıldeniz'de tansiyonun artması sonucu petrol fiyatları talep endişesiyle geriledi. 2024'ün ilk işlem gününde 20 yılı aşkın süre zarfında ilk kez hisse senetleri ve tahvillerinde aynı anda sert düşüşler yaşandı. Salı günü S&P 500'ü takip eden S&P DR, S&P 500 ETF Trust ile uzun vadeli tahvilleri izleyen iShares 20 Plus Year Treasury Bond ETF %0.6'şar düşüş yaşadı. İki ETF, tahvil ETF'nin hayata geçtiği 2002'den bu yana ilk kez yılın ilk işlem gününde aynı anda geriledi. Nasdaq yüzde yaşanan %1.7'lik düşüş ise 2001'den bu yana en kötü üçüncü ilk gün düşüşü olarak kayıtlara geçti. Aralarında Savita Subramanian'ın da bulunduğu Bank of America stratejistlerine göre büyük ölçekli teknoloji hisselerinde sert düşüş beklentisi konsensus haline gelmiş durumda. Küresel hisse endekslerinde de durum pek parlak değil.
MSCI Tüm Ülkeler Dünya Endeksi ve yatırım yapılabilir nota sahip tahvilleri izleyen Bloomberg Küresel Kümülatif Endeks en az 1999'a kadar en kötü yıl başlangıcını kaydetti. Satışlar Cuma sabahı Asya Pasifik'te devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri hisse vadelileri Cuma sabahı ile hafif gerileyerek toparlanma sinyali de vermiyor. Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil getirisi 5 baz puan yükselişle %3.93'e ulaştı. İki ABD'li dev fon portföyüne Türk varlıkları eklendi. Nedir bunlar? Dünya genelinde yaklaşık 10 trilyon dolar yatırım yöneten Amerika Birleşik Devletleri fon yönetim şirketleri PIMCO ve Vanguard seçimlerin ardından uygulanan ortodoks politikalar ve yüklü faiz artışları sonrasında portföylerine TL cinsi varlıkları ekledi. BIST 30'da 11 şirketin net karbon nötr hedefi yok diye bir açıklama geldi. Kimden? Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği SEFIA Direktörü Bengisu Özenç'ten. Dünya Bankası'nın raporlarına atıf yaparak dedi ki Türkiye'nin 2030 yılına kadar karbon sıfır bir ekonomi olması için ortalama yıllık 8 milyar dolarlık yatırıma ihtiyaç duyulduğunu belirtti. Özenç, borsadaki 11 büyük şirketin de net bir karbon nötr hedefi olmadığını ifade etti. Bengisu Özenç şöyle demiş: Şimdi tartışılan bir hidrojen ekonomisi var. Fosil yakıtlardan çıkışı da ele almak gerekiyor. Sanayide enerji verimliliğinin sağlanması da var. Biz aslında Türkiye olarak fosil yakıtlarında yurt dışına bağımlıyız ve bu da enerji piyasalarındaki her türlü dalgalanmaya karşı hassasiyet anlamına geliyor. Yani enerji dönüşümü aslında size enerji bağımsızlığını da getiriyor olacak. Fosil yakıtların payının azaltılması bize ekonomide pozitif yansıyacaktır. Çünkü enflasyonun ciddi bir bölümü enerji fiyatlarındaki artıştan kaynaklanıyor. Yenilenebilir kaynakları artırarak bu maliyetleri düşürebiliriz. Biz geçen sene yaptığımız bir çalışmada enerji fiyatlarındaki artıştan kaynaklı enflasyon oranlarını nasıl düşürebiliriz diye baktığımızda yenilenebilir enerjiye daha fazla yatırım yapıldığında enflasyonun 7 puan kadar daha düşebileceğini gösterdi demiş ve çok önemli bir konuya işaret etmiş aslında. Demiş ki bizim iklim hedeflerimizi yakalamamız açısından yeterince yatırım yapılmıyor. Dünya Bankası diyor ki Türkiye için 2030 yılına kadar net sıfır hedefi için mevcut yatırımlara ek 8 milyar dolarlık yıllık yatırım gerekiyor. 12. Kalkınma Planı'nda da diyor ki evet, ek yatırımlar gerekiyor net sıfıra ulaşmak için. Biz şirketin iklim hedeflerine de bakıyoruz. 30 şirketin 26'sına baktık. Çünkü diğerleri bankacılık sektörü dışında demiş ve 26 şirketin 11'inin herhangi bir net sıfır politikasının hedefinin olmadığını görüyoruz demiş.
Bitcoin ETF'lerinde temel engel aşıldı. Bloomberg'un haberine göre Bitcoin ETF başvurusunu değerlendirecek olan ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC yetkilerinin ilk derecede önemli formlar için daha fazla geri bildirime ihtiyaç duymadığı belirtildi. Petrolle ilgili haberimize gelelim. Petrol haftalık kazanca yöneldi. Petrol kazançları Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da artan gerilimlerin, ABD'nin talebinin zayıflayacağına dair işaretleri gölgede bırakmasıyla haftalık kazancını pekiştirdi. Brent ham petrolü ABD'de benzin stoklarının 30 yılın en büyük artışını kaydetmesiyle Perşembe günü %0,8 düştükten sonra varil başına 78 dolar civarında işlem gördü. ABD ham petrolü 73 doların altındaydı. Enerji Bilgi İdaresi verilerine göre Amerika'da benzin talebi bir yılın en düşük seviyesine geriledi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki gerilimler bu hafta daha da arttı ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Hamas-İsrail çatışmasından bu yana dördüncü kez bölgeye gitti. İran'ın merkezinde yaklaşık 100 kişinin ölümüne yol açan patlamanın sorumluluğunu üstlendi. Tahran daha önce patlamanın İsrail'in Gazze işgaline karşı tutumunu cezalandırmaya amaçladığını söylemişti. Libya'daki protestocular 800 bin varil petrolün piyasadan çekilmesine neden olabilecek Şarara ve El Fiyel sahalarından gelen arzı kesintiye uğrattı. Bu arada Yemen'deki Husi militan grubu Kızıldeniz'deki bir ticaret gemisine yönelik bir saldırı daha üstlendi. Jeopolitik risklere rağmen ham petrole yönelik talep görünümü hala zayıf görünüyor. Wall Street küresel gösterge Brent'in geçen çeyrekte neredeyse 5'te 1 oranında düşmesinin ardından bu yıl için petrol fiyat tahminlerini düşürüyor. ABD'li kaya petrolü üreticilerinin öncülüğünde OPEC Plus ittifakı dışından gelen arzdaki artışın devam etmesi beklenirken tüketim artışının yavaşlaması bekleniyor. Altında denge arayışı. Altın, çarşamba günü yayınlanan FED Aralık tutanaklarının kısıtlayıcı duruşunun bir süre daha devam edeceğini işaret etmesiyle sürdürdüğü düşüşün ardından yatay seyretti. Altın, FED politika yapıcılarının 2024'ün başlarında agresif parasal genişleme beklentilerine karşın geri adım atmasıyla art arda dördüncü günde de düşmesinin ardından yatay seyretti. Spot altın ons başına 2047 dolardan işlem görüyor. Ons altın ve bankalar arası dolar TL kuru üzerinden hesaplanan gram altın ise 1960 liradan alıcı buluyor. Çeyrek altın 3280 liradan, Cumhuriyet altını 13.370 liradan satılıyor. ABD Merkez Bankası'nın çarşamba günü yayınlanan Aralık ayı toplantı tutanakları politika yapıcılarının bir süre daha kısıtlayıcı duruş sürdürmesine uygun olacağı konusundaki hemfikir olduklarını gösterirken faiz oranları için muhtemelen tepe noktasında olunduğu ve 2024'te kesintiye başlanacağı kabul edildi. Aralık ayı başında rekor kıran değerli metal, Fed'in enflasyonun düşmesi ve iş gücü piyasasının soğuması ile birlikte para politikasını gevşeteceği ve bunun da getirisi olmayan varlıklara fayda sağlayacağı spekülasyonları üzerine yılı %13 artışla tamamladı.
Çarşamba günü açıklanan veriler Amerikan fabrika faaliyetlerinin bir ölçüsünün 2023'ün sonunda art arda 14. ayında daralma bölgesinde sıkışıp kaldığını gösterirken iş ilanları Kasım ayında 2020'nin başından bu yana en düşük seviyeye geriledi. Evet, haftanın önemli parasal göstergeleri bu şekildeydi. Şimdi sözü değerlendirmelerini almak üzere sana bırakıyorum sevgili Doktor Seyfi Akil.
Teşekkür ederim Süleyman Bey. Tabii biz finans sokağını konuşurken elbette ki küresel ekonomileri konuşacağız ama sadece şurada bir parantez açayım. Özellikle buna değinmek istiyorum. Geçen hafta bir bayan çıktı ve karbonla ilgili, karbon üretimi, sürdürülebilir ekonomiyle ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Biraz meraklandıralım acaba ne yaptılar diye. Şimdi önce bir ABD'den başlayalım. Şu güzelim ABD'den, Fed'den. Malum bütün dünyanın para babası haline gelen, neredeyse bir dünyanın bankası gibi hareket eden Fed ve ABD ekonomisindeki gelişmeler. Tarım dışı ekonomiden tutun PMI verilerine kadar çalkantılı bir 2023'ü sürdüren ve bu şekilde tamamlayan bir ABD ekonomisi gördük ama bunun içerisinde belki de en öne çıkan başlık iki taneydi. Bunlardan bir tanesi enflasyon ki hatırlayalım geçtiğimiz yıllarda neredeyse ABD'nin 30-40 yıllık en yüksek enflasyon seviyesini gördüğü dönemleri yaşadık. Hemen arkasından varlık alım programlarını devreye koyan ama bunda da istediği sonuca varamayan ve en sonunda da o zamanında parasal genişlemenin ceremesini fazlasıyla enflasyon olarak ödeyen bir ABD ekonomisi ve ABD Merkez Bankası'nın faizleri sahaya sürdüğü bir dönemeç yaşadık. Tabii 2023'ü böyle kapattık ama her ne kadar zaman zaman konjonktürel olarak ABD ekonomisinde biraz beklentileri karşılayan ekonomik veriler açıklansa da temel hareket noktası olan enflasyonu istediği düzeye çekemedi. Neydi bu istediği düzey? %2 seviyeleriydi. Ama Merkez Bankası'nın, Fed'in aldığı o sıkı para politikaları maalesef kendileri açısından o %2 enflasyonu sağlamaya yetmedi. Kaldı ki hemen hemen bütün tutanaklarda, bu en son açıklanan tutanakları da detaylı bir şekilde incelediğimizde bu %2'lik enflasyon hedefine kararlılıkla varılacağı, bunun içinde gerekli ekonomik silahların ki burada bahsedilen faiz unsurudur, kullanılacağı, işte yavaş yavaş ekonomide serbestleşmenin, serbestlenmenin olabileceği vurgulanan bir süreci yaşadık. Tabii bu sadece ABD ekonomisini etkilemiyor. Bizim gibi ve bütün dünyadaki ekonomilerle entegre olan sistemi de etkiliyor. Özellikle döviz kurunun yani doların diğer para birimleri karşısındaki değerinden tutun, ABD parasına ya da ABD varlıklarına yatırım yapılan bütün unsurları ister istemez etkiliyor. Ve bakın bu FED tutanaklarının en altında size yayın öncesi de konuştuk ama müsaadenizle onu da hemen ifade edeyim. Yabancı yatırımcının Türk lirasına yatırım yaptığına yönelik de bir ufak bir not var.
Bunu burada bırakıyorum. Çok fazla yorumlamayacağım. Yani %70'e yakın bir enflasyonun olduğu, neredeyse eksi reel faizin %20, %30 bandında giden belirsizliklerin olduğu bir ekonomide acaba yabancı yatırımcının ne işi var? Bunu burada bırakalım. Ama bu da yine FED tutanaklarında özellikle TL cinsinden varlıklara yönelmesinde de önemli bir unsurdu. Şimdi diğer tarafa baktığımızda, yani döviz piyasalarına baktığımızda o 2023 yılını her ne kadar kabul etmeseler de, her ne kadar söylemeseler de denetleyici ve düzenleyici kurumların, özellikle Merkez Bankası'nın, bunu ifade etmek istiyorum, kur üzerinde ciddi bir baskılaması söz konusuydu. Dolayısıyla bunu bütün yayınlarda ifade ettik. Yıl sonuna kadar 30 bandına yakın bir seyirde kuru bırakacaklarını söylemiştik. Nitekim bugün geldiğimiz noktada yine hemen hemen 30 bandın altında bir periyotta izleyen kur var. Ama bunun ilerleyen süreçlerde ne kadar yükseleceği tabii ki de soru işareti. Çünkü bu Türkiye ekonomisindeki belirsizlikler arttıkça özellikle dış ticaret, ithalat, ihracat gibi temel unsurlarda Türkiye'nin daha fazla dışa bağımlı olduğu bir süreç yaşandıkça ve kur üzerinde serbest piyasa ekonomisinin gerekliliklerinin daha fazla uygulanmaya başladığı bir süreci görür isek bu kur 30 TL'nin de üzerine çıkması içten bile değil. Burada tabii ki de belirleyici olan temel unsur Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın artı Merkez Bankası'nın uygulayacağı temel politikalar bu kur politikalarını etkileyebilir. Şimdi öbür taraftan emtia piyasalarına baktığımızda özellikle petrolde ciddi krizlerin yaşandığı bir süreci yaşadık ki Kızıldeniz'de yaşanan o bütün dünyayı etkileyen bir sıkıntı vardı. Bu özellikle petrol olmak üzere bütün varlıklarda fiyatlarında önemli şekilde değişikliklere neden oldu. Bunun öncesini hatırlayalım. OPEC Plus ülkelerini ve petrol üreten, ihraç eden ülkelerin özellikle 2023 yılının son çeyreğine içerisinde üretim sıkıntısına gidileceğini de ifade etmesini bu petrolde ciddi fiyat değişiklikleri olmuştu. Yine aynı süreci 2024'ün başında bu sefer Kızıldeniz'de yaşanan o kaos, o gerilim tetikledi ve 80 doların altına kadar inen bir fiyatlamaları da gördük. Tabii bunun içerisinde gram altını da konuşmak lazım. Gram altın 2023'ün bir sürecine göre hafif aşağı yönlü ivmelense de daha sonra bu yaşanan küresel sıkıntılarla birlikte ve yatırımcının yön bulma arzusuyla birlikte o temel, klasik, hiç değişmeyen, tırnak içinde söyleyelim bunu, güvenilir liman algısına birlikte yukarı yönlü hareketlerinde bu süreçte yaşadık. Şimdi bunlar genel olarak bir değerlendirme olsun ama benim özellikle bu haftaya damga vuran en önemli açıklama bir televizyon yayınında
Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği Direktörü Bengisu Özenç.
Evet, bu hanımefendi çok önemli bir ifadede buyurdu, öyle söyleyelim. Şimdi biz hemen hemen bütün şirketlerde, bütün işletmelerde şunu duyuyoruz. Sürdürülebilir bir büyüme, işte sürdürülebilir yatırım, sürdürülebilir işte bıt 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 neyse artık. Peki neydi bu sürdürülebilir? O bayanın dediği şuydu, bir sayı da vermişti galiba, 11'di galiba değil mi Süleyman Bey?
Evet, 11.
Rakam olarak beni düzeltin, yanlış bir şey söylemeyeyim. Yani hiçbir planı yok dedi şirketlerin. Toplum önünde ya da o kamera önünde öyle söyleyelim. Bir sürü cilalı laf söyleyen büyük şirketlerin aslında yarına dair bir planının olmadığının itirafıydı. Şimdi bu birinci yönden önemi. Diğer yönden önemi de şu. Eğer bu projede bu firmalar hayata geçirilen adımları atabilseydi ya da atmış olsaydı, bu hanımefendinin ifade ettiği cümleye göre nereden baksan yapılan tahminler şu: enflasyonu 6-7 bant daha aşağı çekebilecek düzeyde olabileceği. Şimdi düşünsenize %60'ın üzerinde %67 küsür bir enflasyon var. Bunun daha da aşağı çekebilecek bir rakamda faaliyetlerin olması. Ama görüyoruz ki maalesef o işletmelerimizin artık kendilerince muhakkak bir gerekçesi vardır ama nereden bakarsanız bakın geleceğe yönelik hiçbir programının, hiçbir planının olmaması belki de bu haftaya, hatta bırakın haftaya, önümüzdeki yıllarda dahi hatırlanabilecek çok böyle mihenk taşı gibi bir söz. Belki buradaki 11 şirket şu anda bu rakamla sınırlı ama ilerleyen süreçlerde biraz daha detaylı araştırıldığında, biraz daha sıkı denetim yapıldığında ben inanıyorum ki bu 11 şirketin açıklanan rakamdan daha da yukarı bir seviyede adette olduğu gözler önüne çıkacak. Bu da bize şunu gösteriyor aslında, baştan beri hep söylediğimiz, Türkiye'de hem reel sektörün hem finansal sektörün, yani bütün piyasaların eşgüdümlü olarak maalesef uzun vadede herhangi bir programını yapamamasından kaynaklanıyor. Bunu sadece yurt içerisindeki belirsizliklere ya da beklentilerin olumsuzluklarına bağlamak tek başına yeterli olmayacaktır. Firmaların da ciddi sorunu var. Özellikle burada bir parantez açarak şunu söyleyeyim. 1980'den sonra başlayan ama 2000'den sonra hız kazanan o kamunun üzerindeki yükün atılması ya da işte bu biraz yumuşatılıyor ama orijinali şudur. Kamunun ekonomideki payının azaltılması, ekonomide o kamuyu dışlayan liberal politikaların olması, devletin ya da kamunun üzerindeki bu borç yükünün büyük bir çoğunluğunun özel sermaye transferini gerçekleştirdi. Bu da firmalarda belki o an için farkında değillerdir ama gün geçtikçe daha da büyük farkına varacaklar. Sermaye transferinin ve borç transferinin büyük bir kısmının özel sermaye üzerine yüklendiği bir süreci görüyoruz. İşte bunu destekleyen Çok yakın bir zaman içerisinde İstanbul Sanayi Odası Başkanı Sayın Erdal Bahçıvan'ın bir sözü vardı. Diyordu ki ciromuzun %90'ı borcumuza gidiyor. Bu bile ki açıklanan rakamlar da var. Hani böyle detaylı tek tek uzun uzun rakam vermeyeceğim ama finans ve finansal olmayan kurumların borçlarına, kısa ve uzun vadeli para cinsinden borçlarına baktığınızda aslında bu ekonomi düzlem içerisinde bu firmaların, bu işletmelerin de ciddi anlamda bir sıkıntı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bence bu itiraf gibi bir açıklamaydı bu hanımefendinin yaptığı söylem. İnşallah bu ilerleyen süreçlerde bu bahsettiği rakamlar daha da alta iner ve sadece ekranlarda böyle süslü camlar karşısında sürdürülebilir işte bıttırı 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 diyerek cilalı cümleler kullanmazlar ve gerçekten de bunu hayata geçirdiği bir ekonomik düzlemle hem üretime hem de makroekonomik dengelere katkı sağlayan bir süreci yaşarız. Ama sorun ne olursa olsun, hangi cepheden bakarsanız bakın, 2024 yılı Türkiye açısından değerlendirdiğimizde ciddi anlamda sıkıntılarla boğuşacağımız bir yıl olacak. Bir tarafta enflasyon, bir tarafta hala neden yükseltildiğini, neden düşürüldüğünü anlayamadığımız bir faiz döngüsü. Biliyorsunuz bizde bir de çok önceden yani normalde böyle bir iktisatta tabir yok ama bu da yeni bir ekol olarak şeye katıldı. Genelde iktisadi ekollerde böyle düşünceler atıldığı zaman Süleyman Bey taraftarlar bulur. İşte 10 kişi, 15 kişi, 100 işte en baştan fizyokratlardan alırım sizi ta ki neoliberallere, post Keynes'lere kadar götürürüm. Ama bu en son atılan faizle enflasyon arasındaki o ekonomik korelasyonu sadece ortaya atan kişi savundu. Çok da fazla taraftar toplayamadı. İşte bu onun yarattığı bir sıkıntıdır. Umut ediyorum ki bu kurulan ekonomik düzlemlerde hem finansal piyasalarımızın hem de reel ekonomimizin ciddi düzenlemelere ihtiyaç duyulduğu artık görülür diye tahmin ediyorum. Çünkü yapısal düzenlemelere ihtiyacımız var. Yani böyle süslü cilalı laflardan ziyade bu var. Son cümlede şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz kur korumalı mevduat diye bizim bir saçmalığımız vardı. Saçmalık diyorum çünkü en çok eleştirenlerden birileriydik bizler. Hem hazineye hem de Merkez Bankası'na ciddi külfet yükleyeceğini ifade ediyorduk. İşte geçtiğimiz hafta bir karar alındı. Artık kur korumalı mevduatla ilgili şey açılmayacak, hesap açılmayacak diye. Çok ilginç bir durumda şu, çok yakın bir zamanda kurtarıcı olarak görülen kur korumalı mevduattan şimdi kurtulmak isteyen bir anlayış var. Bu da bilmiyorum, bizi izleyenlerin takdirine bırakıyorum. Hazine bundan vazgeçti. Sorumluluğu Merkez Bankası'nın üstüne yükledi ve hala bizim garanti ettiğimiz ödemeler var. Çok acıdır bu garanti ettiğimiz ödemelerin büyük bir çoğunluğu, neredeyse hepsi döviz cinsine bağlı.
Dolar cinsinden bağlı ve ABD enflasyonuna endeksli. Bu bizi daha da büyük sıkıntıya sokacak ilerleyen süreçte. Son cümlemde şu olsun, bilmiyorum vaktimiz daha var mı, yeterli mi ama sizin de eklemek istediğiniz bir durum olursa ona da pay bırakayım. Bizim 1923'te Cumhuriyeti kurarken büyük zorluklarla, siyasi zorluklarla kaldırdığımız ekonomik bağımsızlığımızın en büyük engel olan kapitülasyonların 2000'li yıllarda, 2023'te veya 2024 ve daha sonraki süreçte aynı sistemde uygulandığı bir düzeneyi görüyoruz. Bu döviz garantili borçların, döviz garantili faaliyetlerin, işte geçmediğin köprü, uçmadığın havalimanı vesaire, yerini bile bilmediğin otoban, bunların hepsinin de orijinal ismi kapitülasyondur. Onun dışında başka hiçbir farklı yoktur diye izninizle sözü size devredeyim.
Evet, maalesef temennilerle bitirmek durumunda kalıyoruz. Ama işin doğasında da maalesef bu var. Elbette ki ülkemizin daha refah seviyeye ulaşmasını hep beraber arzu ediyoruz. Bunun için biz vatandaşlar olarak elimizden geleni yapmalıyız diyoruz ama en büyük 26 şirketin 11'inin bunu yapmıyor olması gerçekten haftanın en acıklı olaylarından biriydi. Bir başka Finans Sokağı'nda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.